Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Akali aldım. Smurf hesaptayım. Smurf Zümrüt oldu biliyorsunuz. 70 maçta Zümrüt olduk. <clears throat> Twitch.tv/scelyvr, yani Twitch'te scelyvr hesabıyla canlı yayın açıyorum. Orada hesabı bugün Zümrüt yaptık canlı yayında. Her gün oluyor canlı yayınlar ya da iki günde bir illa oluyor. Şimdi şöyle başlayalım. Bugün canlı yayında hesap Plat 1'di.
Daha fazla uzatmayalım.
Plat 1'den seri maçlarına çıkarttık. Seri maçlarından sonra da işte Zümrüt oldu hesap. 70 maçta Zümrüt olduk totalde. Bence güzel ya. 70 maçta Zümrüt 4'e çıkmak bence bayağı iyi. Rate, kazanma oranları da hep 73-74 hesabın. Toplam kazanma oranında 72.5 falan. Ben memnunum yani, güzel.
Yolumu kendim açacağım.
Canlı yayını kapatırken de 5500 mavi öz oldu. Dedim Katarina mı açayım Akali mi? Oylama yapıldı. Herkes Akali aç dedi. Ben Akali açtım. Oynamayı bilmiyorum. Öğreneceğiz bakalım. Fazla Akali, hatta hiç Akali oynamadım ben. İlk defa Akali oynuyorum.
Hala akıllıca davranma şansım var.
Neler yapacağız? Görelim bakalım. Dereceli maç değil bu arada. Klasik. Hero denemek için, yani öğrenmek için biraz klasik atacağım. Klasik maç bu.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım. Nasılmış?
Q'mu dodge'latmaya çalışıyor da. Bir akıllı kendisi sanıyor arkadaş.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Şöyle şu minyon, ah lan alamadım. Heh, aldım, tamam, sıkıntı yok. Onu da aldım.
Kimse hızıma yetişemez. Arkadaş edinmeye gelmedim.
Kalkan açtığı zaman Pantheon biraz güçlü oluyor da. Pantheon genel olarak çöp arkadaşlar ya. Ben oynamanızı tavsiye etmiyorum.
Yolumu kendim açacağım.
Eriklerini yedi, benim de gidip yemem lazım. Aslında yemesem de kapışırız ya.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Hadi hadi. Oğlum atla bir şey yap lan. Ha?
Kimse hızıma yetişemez.
Vallahi ölüyordum az kalsın. Pantheon'u düşürdüm bu arada. Bunu oynarız.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Bende de ulti var. Tamam ya, bırak bırak. Hayır hayır, Pantheon gelecek. Pantheon gelecek, bırak.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Tamam gitti o, bırak sen de git. İyi iyi.
Düşmanım da bıçağı.
Bu hero'yu öğrenirsem güçlü arkadaşlar. Ben bu hero'yu sevdim. Bayağı güzel. Bu arada video açılışını yapmayı unuttum ya. Arkadaşlar videonun başında değiliz gerçi. Dakika 2 dakika 3 oldu. Like atmadıysanız hala bir like atarsanız sevinirim. Kanala abone değilseniz de abone olup destekleyebilirsiniz.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Bu aralar kanal önerilenlere falan düşmüyor. Like attıktan sonra yoruma da oynamamı istediğiniz şampiyonu yazarsanız o hero'nun da videosunu çekerim.
Kaçmalıydım.
Yalnız metada olursa, oynanabilir olursa sevinirim. Gidip Soraka, Sona falan saçma salak hero'lar yazmayın. Papaz olmayalım.
Arkadaş edinmeye gelmedim. Kimse hızıma yetişemez.
Güzel dövüyoruz bu arada. İlk oynayışıma göre bence iyiyim ya. O nasıl tutmuyor lan? Shyvana yine bana geliyor.
Herkes ölecek zaten.
Gelsin bakalım.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Şurada vur kanka ona. Bekle bekle bekle, milyonları iteyim. Tamam şimdi al.
Yolumu kendim açacağım.
Dal da kanka, kuleyi bana niye tanklatıyorsun?
En zevkli kısmı bu. Bay bay. Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
<laughs> Bana diyor. <laughs> İlk defa oynuyorum kınık, sinirlenme, sakin ol. İlk defa oynuyorum.
Kaçmalıyım.
Cringe karakter diyor da. Reis ilk maçımız daha Akali'yle ya. Daha dur. Daha öğreneceğiz bu hero'yu. Daha ne yargılar dağıtacağız. Daha ne canlar yakacak bu hero. Ama daha ilk maçım tabi.
Büyü iyidir. Çelik daha iyi.
Milletten gördüğüm kadarıyla oynuyorum şu an. Hiçbir bilgim yok. İşte karşıma gelen Akali'lerden, takıma gelen Akali'lerden ne gördüysek onunla oynuyoruz bakalım. Bu takım yok ediyor bu arada benim takım. Şuraya bak. Herife bak nasıl Draven oynuyor.
Düşmanım da beni.
Geliyorum oraya. Oğlum onu da keseceğim değil mi bana? Ya yürü git, imkansız oğlum. Ne yaptın?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Draven'a bak sen. O kuleyi onu aldırtmayacağım bu arada. Koşuyorum oraya, yetişirim. Zaten bıraktı o da. <clears throat>
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Herkes ölecek zaten. Ben işimi hızlandırıyorum.
Ayak uydur.
Replikleri falan da güzel bu arada Akali'nin. Hoşuma gitti.
Yolumu kendim açacağım.
Pantheon arkadaşlar. Pantheon ve Diana Leona üçlüsünden sadece Diana bir tık güçlü olmuş. Diğer ikisi çöp. Pantheon'la diğeri bir işe yaramaz. Aklınızda bulunsun. Akali'nin bu huyu çok güzel bu arada. Çok rahat kaçıyor her şeyden, her şeyden, herkesten çok rahat kaçıyor.
Nasılmış?
Pantheon burada tek mi? Tek. E kanka seni öldürürler.
Bay bay. Kimse hızıma yetişemez.
Güzel, sıçrasını aldım. Ödeştik, benim de sıçram yoktu. Güzel oldu bence Word. Geliyorum sana Shyvana. Dedim Draven'a nazar değdi herhalde. Cringe yazıyor. <laughs> Sinirlendi la çocuk.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Sinirlenme lan. Çok sinirlendi çocuk ya.
En zevkli kısmı bu. Büyü yaptığımı sanacaklar.
Akali bu arada çok hızlı minyon pushlayabilen bir hero olduğu için avantajı çok yüksek koridor safhasında. Kullanmasını bilen adam tabi lane safhasında, yani fight safhasında daha da çok yargı dağıtıyor.
Düşmanım da bol, bıçağı.
Zaten Akali metada olan ve sık sık oynanılan bir şampiyon. Bunu zaten biliyorsunuz. Ama becerebilen kişi sayısı az yani. Zor bir hero olduğu için. Niye direkt ulti attı acaba?
Arkadaş edinmeye gelmedim.
<laughs> Direkt ulti atmanın zararları. Leona ultiyi kaçırdı. Bu arada Leona çok saçma ve oynanması saçma bir şampiyon arkadaşlar. Oynamayın. Yani herkes ulti kaçırıyor. Çok gördüm. Yüksek elo'da zaten o 3 yeni çıkan 3 hero'dan 3'ü de oynanılmıyor yüksek elo'da. Yani low elo'da Diana bir tık oynanıyor ve Diana bir tık içi yapar düşük elo'da.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Yani düşük elo dediğim işte elmasa kadar Diana oynayabilirsiniz ama hani elmasa kadar Diana tamam da Pantheon ve Leona'nın hiç oyunda yeri yok. Çok güçsüz ve dengesiz olmuşlar. Yani hiç iş yapamıyorlar. O yüzden onları oynamanızı ben önermiyorum ki ben videosunu da çekmem büyük ihtimalle.
Yolumu kendim açacağım.
Siz yine de istiyorsanız yorumlara bir yazın. Bu arada solo lane oynamanın kötü avantajı da hiçbir fight'a katılamıyorsunuz baba yani. Bir saattir fight dışında yürüyorum. Enli'nin kaçıncı ultisi bu?
Bay bay.
Geliyorum Kınıks. Güzel.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Bu hero'yu öğrensem dereceli de çok güzel oynarım ya. Şöyle bir 15-10 maç falan atalım. Klasik oyunda.
Büyü iyidir.
Sonra derecelisine geçeriz bunun.
Çelik daha iyidir.
Yargı dağıtırız bu hero'yla. Güzel hero, ben beğendim.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Bu tür kaçmalı, uçmalı, hızlı, refleksli hero'ları seviyorum ben. Yasuo, Zed, Lee Sin gibi hero'lar zaten göz bebeğim benim. Geliyorum Ejder'e. Pantheon aşağıda kuleyi açabilir. Ben Ejder'e gideceğim.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
<clears throat> Zhonya'm var hazırda. Oğlum elini kaç kere ulti attı lan 5 dakika içinde?
En zevkli kısmı bu. Karanlık çok.
Kötü yakalandınız kankalar.
Yolumu kendim açacağım.
Şu bende E'yi tutturma özürlülüğü var. Onu da halledebilirsek Akali güzel bir şampiyon. İçlerine dalsam ne olur?
Düşmanım da bol bıçağım.
Oğlum ne çok stun atıyorlar her taraftan. Zhonya falan da basamıyorum hani. Sürekli stun. Enli'ye bak sen, 8-4 Enli oynuyor çocuk. Kanka Diana. Diana bilmiyor ki hero'yu. O da deniyor benim gibi ya. Klasik maçta kaybetsek de sıkıntı yok. Canınız sağ olsun da. Diana yani. <laughs> O ne oğlum? Ya Hero'nun mekaniğini öğrendikten sonra yanlış da oynamazsın yani. Ultin ne yapıyor kanka?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Adamın üstüne atlıyorsun. Ultiye basılı tutuyorsun. Herkesi işine çekiyor. Ben hiç Diana oynamadım halde bunu biliyorum. Basit yani. Oğlum benim taşımam lazım bu oyunu yalnız. Çok fazla stunları var. Leona, Enni falan. Bireysel olarak güçlü hero'lar değiller ama stunları çok fazla.
Yolumu kendim açacağım.
Bir de Pantheon. Full stun hero'ları var adamların. Oyun bizdeydi, nasıl döndü bir anda, şuraya bak.
Kimse hızıma yetişemez. Arkadaş edinmeye gelmedim.
Nasıl taşıyacağız şimdi, hadi bakalım.
Yolumu kendim açacağım.
Ultiyi keşke atmasaydım. Pantheon'u burada keserdik. Neyse kaçtı zaten.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Oğlum nasıl E tutmuyor? Bu E'yi nasıl tutturuyoruz ya? Geri falan çekiliyor. Bu E'yi tutturmayı çözemedim henüz.
En zevkli kısmı bu.
E'yi de tutturmayı çözersem halledeceğiz. Adamın dibine mi girmek gerekiyor anlamadım ki.
Yolumu kendim açacağım.
4'te 4 alan Draven'ı şu an deşiyorlar arkadaşlar. 5-2 idi çocuk, 6-7'ye dönmüş.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Oğlum ben nasıl gireyim o kadar kişinin arasına ya? Şuraya bak.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum. Bay bay. Ayak uydur.
Ya abicim şeri tutsun şu çocuğu ya. 11-5 enli ne oğlum? Sürekli skill spamlıyor lan. Güzel oynuyor. Ben double aldım. Benden başka birini kesemediniz mi? Ama Diana çok kötü ya. Oğlum pratik moda girip skill demedi la.
Yolumu kendim açacağım.
Ben pratik moda girdim. 2-3 skill attım. Yapay zeka bot koydum. Onları kestim. Hani direkt oyuna mı giriyorsun sen hero'yu alır almaz ya? Biz de deniyoruz da biz biraz daha mantıklı şekilde deniyoruz.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım. Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Bir tane Diana'nın kötü oynaması tüm takımı düşürdü ya. Koridorda şapalakladığımız Pantheon'a bak. Ejderi alacaklar.
Kestim baba Enni'yi.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Sıkıntılı pik Enni'ydi. Onu da kestim. Gerisi sizde.
Kaçmalıydı.
Enni'yi düşürmek gerekiyormuş. Bak Enni'yi düşürünce hepsi düşüyor.
Büyü yap.
Enni çok sıkıntı. Enni'yi aradan çıkarırsak aynı şekilde. Bakalım.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
O kule düşer ya, onu yetişemem. Belki düşmez lan. Tam düşmedi. Dragon'u da aldık.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
<clears throat>
Kaçmalıydı.
Baba yine mi öldünüz la? Oğlum ölmeyin la 2 saniye ya. Oğlum. La taşıyamıyorum. Taşıyamıyorum ne ya? Taşıyamam.
Çelik daha iyidir.
O kadar hero'ya hakim değilim. Ölüp ölüp duruyorsunuz ya. Taşıyamayacağım ben de böyle giderse. Birinin canı az orada.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Kim? Ormancıların canı az. O çocuğu yakalamamız lazım. Öl artık. Ya öl öl ananı öl. Aha baronu çalmışız. Ben full Enni'ye fokusum ya. Baba Enni ölmedi, o ölmedi, kaçıyor hepsi ya. Diana'ya bak, ez yazıyor. Konuşma kafanı. Bak yine ölmedi ya. Yok baba. Şuna bak. Ez yazıyor bir de bak. Şu ez yazıyor. Ben sinirlendim lan rakip yerine. Oğlum sen neye yaradın da ez yazıyorsun? 3-7-6 oynuyorsun. Skill attığını göremedim senin. Ez yazıyor rakibe ya.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Bak bak Diana'yı izle abi bak. Profesyonel Diana oyuncusu bak. Global ha. Bak Global 1. Gördünüz mü nasıl oynuyor çocuk? Üf.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Draven'dan umutluyum ya. Draven güzel oynuyor da çok fazla Draven'a fokusluyorlar ve Draven direkt tek yiyor. Enni'den dolayı. Devam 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 devam.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
50'den ben de tırsıyorum baba. Bana da tek atıyor çocuk.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Kaçtım baba oradan. Bilerek onun üstüne atlamasaydım onu keserdim de. Onu kestikten sonra ben de öldürdüm diyecektim. Yine teklediler bizim çocuğu. Kaç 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 kaç. Savunuruz.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
İki kişi savunuruz. Diana'yı sayma. Diana diye biri yok zaten oyunda. Ah be. Oğlum bu E'yi nasıl tutuyor? Bana biri şu E'yi tutturmayı öğretsin ya. Nasıl tutturacağız baba bu skill'i? Mesafesinden atınca kayıyor ya.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Çıldırdım, tutmuyor baba skill bak şimdi. Dibe girince tutuyor. Dibine mi girmem lazım adamın? <clears throat>
Yolumu kendim açacağım.
Tutturamıyorum şu skill'i, çıldıracağım ya. Uf, hem de kadim alev ya. Çok güçlü bu. Bak Diana'ya bak, ulti attı burada ha. Ulti attı bak bak ulti. Ulti tuşuna bastı orada. Ez falan yazıyor bir de rakibe.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Çıldırmalık ya. Videoda olmasaydım bu maçı Diana'ya kazandırtmazdım da. O hareketinden sonra işte videodayız.
Nasılmış? Düşmanım da bol, bıçağım.
Ha, boş ulti attılar.
Yapmam.
Bana ulti attı. Hepimiz öldük büyük ihtimalle. Ben kötü oynadım ya. O da öldü. Sat onu, sat sat sat. Uf, Shyvana. En iyi kes, en iyi kes, kes ölsün o. Yat lan aşağı. Oğlum Shyvana kapattırıyor oyunu millete. Ölme Soraka. Shyvana kapat onu da. Kapatın lan oyunu diyor Shyvana size. Helal, Shyvana ile ikimiz oynuyoruz. 2 vs 99. 6 milyonlar ne olacak? Yetişemem ben. Çabuk base at. Çabuk çabuk çabuk. O kule düşerse biz yandık.
Oğlum niye base atmıyorsun? Soraka sen niye base atmıyorsun? Düştü o kule, düştü. Ha, yeni görüyorlar. Kanka niye base atmadınız ya?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Bedava inhibitor. Adamların minyonları oyun taşıyor. Şuraya bak. Diana bari minyon kes lan. Yürü git. Git sen sadece minyon kes. Gelme fight'a falan.
Arka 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 Reyna arka.
Zaten bir şey yaradığı yok çocuğun.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Git bari minyon falan kes. Bak ittir şuraya. Git şuraya ittir lan.
Kimse hızıma yetişemez.
Diana mısın ne silah? Sinirlendim çocuğa, biliyor musun? Git ittir aşağıya, çıkma aşağıdan, bir şey yara var ya.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Yine tutmadı lan skill. Öldüm. Lan aşağıdaki minyonu ittir, aşağıdaki minyonu. Gerizekalı Diana. Bak bak şunun harekete bak, oyun bitti aşağıdan ha. Oyun bitecek ya. Çok minyon var burada.
Adamlar şeyde abi.
Allah Allah ya. Sakin sakin oynuyordum, tilt olmaya başladım. 19-9 50 ne oğlum? İttir ittir git, bir tur daha ittir. Lan bir tur daha ittir. Bir tur daha ittir be birader, bir tur daha ittir ya. Sen... Ah, yoruldum. Bak alttan yine minyonlar geliyor akın akın. Adamların 5'i de ölü zaten. Niye yardıma gidiyorsun ki?
Yolumu kendim açacağım.
Bu arada Akali cidden güçlü de kullanmayı bilmek lazım bu hero'yu. Böyle bir 200-300 maç Akali oynamış olmak lazım. Anca öyle iş yapar diye düşünüyorum ben.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Hiç Akali oynamadım ben. Hiç oynamadım ama pratik modda biraz skill attım sağa sola. 3-5 bot kestim. İş yapıyor da. Zhonya'm var. Ben direkt dalarım o fight'a. Bak yine ultiyle giriyor emmi.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Kazandırıyor.
En zevkli kısmı.
Tek sıkıntım benim E tutturamamak. E'leri de tuttursam
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Yapmam bitireceğim.
çok güzel Akali oynayacağımı düşünüyorum. Chat siz ne düşünüyorsunuz? İlk kez oynuyorum Hero'yu. Şöyle bir 100 maçım falan olsa benim bu Hero'yla mükemmel oynar taşırım ya. Biraz öğreneceğim ben bu Hero'yu. Güzel, beğendim. Çok fazla hasarı var ve gerçekten güçlü.
12 kere ölmüş Draven. 9 kere de Diana ölmüş. 3 vs 99 Soraka da bizden. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şöyle göstereyim hesabı size. 41 maç Yasuo 75 oran. 87 maç Lee Sin 80, 16 maç Lee Sin 87 oran. Zümrüt 4 82 maç var klasiklerle beraber. Toplamda 82 maç var. Hesap Zümrüt 4. 60 maçta da, hatta 60 değil, 40 maçta da elmas yapsam hesabı 110-120 maçta falan elmas olmuş olacak. Bakalım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlüdür.